Bugün şehrimiz için cidden önemli bir günü, anı yaşıyoruz. Bundan 15 ay önce temelini attığımız, 29 Ekim'de temelini attığımız SİVTAŞ Yem Fabrikamızın bugün butonlara basarak ilk üretimini gerçekleştirdik. Bugün içerisinde bulunduğumuz bu eser, bu fabrika, ortak aklın, istişarenin, birlikte hareket etmenin, aynı hedefe odaklanmanın bir sonucudur. SİVTAŞ AŞ'yi özel idare ve belediye olarak SİVTAŞ AŞ'yi kurarak Ya Allah Bismillah dedik. 29 Ekim'de temelini attık bu fabrikanın. Yaklaşık 15 ay sonra da ilk üretimini gerçekleştirmiş olduk. Güzel bir söz var. Kıymetli hocamız Erbakan hocamızın bir sözü var. Bir çiçekle bahar olmaz ama her çiçek bir baharın müjdecisidir. Kamu disipliniyle, kamu gücüyle birlikte özel sektörde harekete geçirecek, sözleşmeli üreticilikle, sözleşmeli besicilikle Sivas tarım ve hayvancılığına büyük katkı sağlayacak. İnanıyorum ki önümüzdeki süreç bugün içerisinde bulunduğumuz bu fabrika Sivas'ta hayvancılıkla uğraşan kesimin büyük bir ihtiyacını giderecek ve bu alanda olmamız gerektiği noktaya hızla ilerleyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Sivas bir değer kazandı diyorum.
Sivas tarımı için, Sivas hayvancılığı için, özellikle Sivas çiftçisi için ve sanayi için çok hayırlı bir iş için bir araya geldik. Bu saydığım tarım, sanayi ve çiftçi için yaptığım bu çalışma bugün bir yıldır yoğun çalışmamızın bugün ilk test denemelerini, test üretimlerini yapmış olduk. Bu çiftçilerimizin gözü aydın olsun diyorum. Hayırlı olsun diyorum.